Sağ olun. Bağdat Caddesi Taşlı Çeşme otobüs durağının önünde 50 metre yerde yağ var. Tam 50 metre yağ yayılmış durumda. Bir tane motosiklet kaza yaptı. Az önce bir tane hanımefendi yürürken düştü. Burada her an büyük bir kaza olabilir ve ben sizi bekliyorum burada. Tam bir saat önce aradık. Eşim aradı. Şimdi de ben aradım sizi. Burada oturmuş sizin gelip temizlik yapmanızı bekliyorum. Ya da olacak kazayı kameraya çekeceğim. Facebook'tan yayınlayacağım. Ve saate de baktım. Daha önceki şeyi de çektim. Sizi aramamızı. Yani elimden geleni yapacağım. Burada büyük bir kaza şu an bekliyorum ben. İzleyeceğim burada ve kaydedeceğim. Anladınız mı? Taşlı Çeşme otobüs durağının önü. Kadıköy yönünde. Zaten geldiğinde buraya görecekler. 50 metre yerde yağ var. Ben 4 tane şey koydum yola. Kuka koydum. Trafiği ikiye böldüm. Yani yolu böldüm şu an. Sizi bekliyorum. Temizlenmesini bekliyorum. Evet. 50 metreden fazla Kadıköy yönü. Zaten geldiklerinde görecekler. 4 tane kukayla yolu böldüğümü görecekler. Ben de burada bekliyorum. Karşılayacağım. Ekipleri karşılayacağım. Siz yeter ki gönderin buraya. Tamam. Bekliyorum sizi. Bekliyorum. Bu görüşmeyi de kaydettim. Güvenlik açısından bilginiz olsun. Kameraya. Evet. Tamam. Görüşmek üzere.